Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Apple'ın üçüncü nesil AirPods'unu inceleyeceğiz. Ona bir yakından bakacağız. Kullanım tecrübelerimi aktaracağım. Bunu anlatırken de ikinci nesil AirPods Pro gibi modellerle karşılaştıracağım. Daha doğrusu kimler neden kullanmalıyı konuşacağız. Ben üçüncü nesil AirPods'u bir haftadır kullanıyorum. Kutusundan çıkarttım. Dilerseniz önce kutu açılışını izleyelim. Ondan sonra gelip tecrübelerimi aktarayım. Evet, cihazın kutusu elimizde. Ee, şöyle üzerinde hafiften bir kabartma var. Burada AirPods MagSafe Charging Case yazıyor. Sağında solunda birer tane Apple logosu. Arka tarafında seri numarası. Üçüncü nesil Apple Kaliforniya'da tasarlandı, Çin'de üretildi yazıyor. Şöyle arkasında kağıt bantlarımız, çevreci bir kutu.
Bir tek orada mı yazıyor üçüncü nesil diye?
Evet, burada fiyatı yazıyor bak. Yağ gibi aktı. Evet. Şöyle bunu da çıkartalım. Bir ara şöyle video vardı. Apple şey AirPods'unuzun altında aslında kablo var diye. Dedim ki hani bunun videosu mu çekilir? Herkes bil, yani çoğu kişi bilmiyormuş aynen.
Kimse bilmiyormuş. İnanılmaz.
Bir Lightning'den de tip C'ye bir kablo altında standart çıkıyor.
Şu an şeyi düşünüyorum. Acaba ben benimkinin kablosunu aldım mı?
Değil mi? Onu düşünüyorsun. Bir kontrol edin.
Onu düşündüm şu an.
Bilmeyenler varmış yani. Bu videonun altında aa ilk defa gördüm falan yazan çok vardı. Şöyle içinden yine nasıl kurulum yapacağımızı gösteriyor. Kağıtlarımız çıktı. Sticker'ımız çıkmıyor. Vallahi çıkmadı.
Şey yazmıyor mu? Designed by Apple in California falan diye. Heh.
Yazmaz mı? Onu başta söyledim de değinmedim. Direkt kutusuna bakalım. Şöyle hatta şuradan direkt ittirerek açayım. Şunu söyleyeyim. AirPods Pro kullanan birisi olarak case'i AirPods Pro'dan çok daha küçük. Zaten masa başına geçince bunu size gösteririm. Çok küçük case'i. AirPods Pro ile aynı boyda değil. Senin yanında var mı şu anda?
Vereyim mi direkt?
Gökalp'in AirPods Pro'su yanındaymış. Bak gördün mü case'leri?
Benim daha büyük duruyor.
Pro'nun daha büyük. Zaten şöyle eline alınca anlıyorsun. Bu şey ta- tamamen yani hemen hemen diyeyim daha doğrusu. Birinci nesil ve ikinci nesildeki case boyutuyla hemen hemen aynı. Hemen hemen yani çok milimlik farklar var.
Evet.
Bu daha büyük Pro'nunki. Pro'yu ayıralım.
Şey bir algı oluşmuştu bende, o çok garip. Ben artık benimkinin çağ dışı kalacağını düşünüyordum. Üçüncü nesil çıkıyor diye ama Pro hala daha kaliteli gözüküyor, değerli gözüküyor.
Ya onu aslında masa başında konuşacağım seninle. Çok değişik şeylere hizmet ediyor yani. İkisi arasında fark var aslında. Şöyle telefonumuza direkt kurulum yapalım. Şu an herhangi bir şey yapmadım bile. Açıyorum. Yanındayım bak, beni görürsün. Ve şu an iOS'umu güncellemem gerektiğini söyledi. Güncelleyip geliyorum. Evet, telefonumuzu güncelledik. Şimdi direkt tık diye açıyoruz ve başka hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ortam denetimi çalmak için, duraklatmak için bir kez, ileri atlamak için iki kez ve geri atlamak için üç kez yanlardan basın diyor. Gördüğünüz gibi hemen bağlandı. Peki kulaklıklarda ne gibi farklılık var? Yani Ne diyeyim? Birinci, ikinci nesle göre şu alttaki mikrofon çubuğu diyelim kısalmış. Dokunmatik yerine şuradan hafiften böyle sıkma tekrar gelmiş AirPods Pro'da olduğu gibi. AirPods Pro'nun sanki böyle ucu kesilmiş halini andırıyor.
Elimi böyle karıştırsam, ikisini birden açsam ayırt edebilir misin? Hangisi Pro, hangisi üç?
Ederim. Direkt ederim. Çünkü dışından belli oluyor.
<laughs> Ben, ben, benim için çok belirli değil mesela.
Bak aç direkt. Şu dışından fark edildim. Bak nokta bu. Bunda yok. Tepeden bak.
Hmm.
AirPods'ta şu yok.
Şurada bir şey yok.
Direkt dışarı anlaşılıyor aynen.
Burada yok. Ama şöyle tutsam mesela. Şöyle.
Yani
Şöyle tutsam hayatta anlamazsın.
şunu diyorsun yine anlarsın.
Evet.
Bak bunda in daha bir uzun şey. Bunda kısa nokta gibi. Bak tok çizgileri. Anlaşılıyor ya. Hani bir şey değil böyle. Şöyle tipi de bu. Soldaki de keza bu şekilde. Evet, onun dışında kulaklarımız bu şekildeydi. Evet, ben bunları bir hafta biraz kullanayım. E, aktif bir şekilde tecrübelerimi, ne gibi şeylerle karşılaştım, karşılaştım, olur da bir şey olursa ondan sonra masa başına geçip anlatmayı tercih ediyorum. Evet, kutu açılışı bu kadardı. Evet, kutu açılışını da izlediniz. Ben bu cihazı yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bu arada ben ikinci nesilde kullandım, birinci nesilde kullanmıştım ve şu anda bir pro kullanıcısıyım. Size uygun hangi modeli almanız gerekiyor? Aslında biraz da ondan bahsedeceğim bu videoda. Açıklama kısmındaki linkten Hepsiburada üzerinden alırsanız da şimdi al Ocak'ta öde kampanyası var bu dönemde. Eğer hani ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Ayrıca de bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama güncel fiyatını bütün nesillerin açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz. Evet, ben bu cihazı bir haftadır kullanıyorum. Normalde AirPods Pro kullanıcısıyım. Açıkçası şunu söyleyeyim. AirPods Pro böyle çok fazla kulakta kalamıyor. Ben de en azından. Kulak içine girdiği için mesela o şeyi atlatmak için kulağım böyle tıkıyor gibi duruyor. Onu atlatmak için şeffaf modu kullanıyorum. Hani hep böyle şeffaf mod açık kalıyor. O açıdan iyi ama bir süre sonra o bile ağrı yapabiliyor. E, bu kulaklığı çıkarmadan kullanabildim. Yani takılı bur- burada bıraktım. Hiçbir şekilde zorlamadı. Ama şunu söyleyeyim. Yani bu pandemi döneminde özellikle çok fazla böyle toplantı yapan, online konuşan, örneğin eşim mesela kurumsal bir firmada çalışıyor. Sürekli kulağında kulaklık var. Telefonda işte Zoom ya da neyse artık uygulama açık. Bir yandan bilgisayarın başındayken oradan konuşarak işlerini hallediyorlar. E, mesela o rahatsız oldu. Yani onun kulağına şey geldi bu. Dedi ki yani bu AirPods ikinci nesil gibi, onun kullandığı kulaklık bu. İkinci nesil kullanıyor. Rahatsız etti beni dedi.
Tip olarak onlar birbirine yakın gibi sanki ama.
Ama şey, şu kısmı daha küçük. Havada kalıyor yani hakikaten tak, taktım ben de mesela. Bu yokmuş gibi hissiyat verirken bu biraz daha dolduruyor. E tabi doldurmasının avantajları da var. Daha fazla bir ses yalıtımı sağlıyor kulak içinde.
Daha sıkı duruyor bir de kulağında.
Evet, daha sıkı duruyor. Spor yaparken vesaire. Gerçi bu da spor yaparken ben şimdiye kadar daha önce bunu kullanıyordum zaten. Hiçbir problem yaşamadım ama hani bu işler için alacaksanız özellikle, hani sadece konuşmak için, toplantılar için vesaire alacaksanız böyle bir şikayet geldi bir kadın kullanıcı tarafından. Ama ben mesela takınca hiçbir rahatsızlık hissetmedim çünkü ben pro kullanıcısıyım zaten hani. Bana hatta daha rahat geldi Pro'dan sonra. Birkaç Şimdi Pro ile kıyaslamayacağım ama yine birkaç şeyini söyleyeceğim. Şimdi tip olarak her ne kadar AirPods Pro'ya benziyor olsa da bu kulaklığın muadili, yani karşılaştırmamız gereken kulaklık AirPods'un ikinci nesil kulaklığı. Pro apayrı bir şey. Yani aktif gürültü engelleme var, işte ucunda kulak tıkacı var vesaire derken o biraz daha komplike oluyor. Bunda MagSafe özelliği de var. Kablosuz şarj artı MagSafe, yani koyduğunuzda yapışabiliyor. O da var. Fakat artısı ne bu kulaklıktan? Bir uzamsal ses var. Yani destekleyen platformlarda, bu Apple T V gibi uygulamalarda, destekleyen şarkılarda ya da işte filmlerde, movie'lerde vesaire çok işe yarıyor. Ben bunu şurada fark ettim. FaceTime yaptım. FaceTime'da hakikaten fark ediyor. Özellikle böyle üç beş kişiyle konuşurken, hafta sonu maç izledik çünkü.
Ekranın sağından solundan konuşanları falan ayırıyor değil mi?
Aynen. Aynen. FaceTime'de etkili çalışıyor ve bununla kıyasladığıma göre anlatıyorum, sesi kat kat daha iyi şeyden, böyle konuşma, toplantı vesaire için. Yani fark ediyor hakikaten ikinci nesille. Çip olarak aynı, ikisinde aynı çip var ama driver, yani sürücü olarak bu çok fark ediyor ve o uzamsal sesi böyle çok garibime gitti.
Sürücü.
Umarım herkes bir gün bu deneyimi yaşayabilir. Öyle de söyleyeyim. Destekleyen platformda hakikaten fark ettiriyor.
Bu isimlendirmesi şey gibi mi bunun eskiden iPhone altı, altı S gibi biraz böyle farklı tarihlerde çıkıyorlar bir de. Şimdi mesela üçüncü nesil çıktı ama daha Pro'su yok.
Nasıl yani?
altı çıktı ama altı S'i yoktu mesela eskiden.
Tabii tabii.
Sonra altı S çıkıyordu.
Mesela Pro'ya ne koyacaklar onu merak et- ediyorum.
Yani Active Noise Cancelling en artık gelişmiş versiyonunu biz yaptık falan diye gelebilirler belki.
Yani bilmiyorum da Pro'lu mesela sen de konuşurken söylemiştin. Normalde hakikaten biraz daha kulağı yorabiliyor. Yani buna geçince çünkü ben rahatladığımı fark ettim ama Pro'daki gürültü engelleme özelliği, mesela uçağa bindik. İşte Adana muhabbeti var ya bizim gittiğimizde. Yani orada hakikaten diyorsun ki Active Noise Cancel özelliği şart bir şeymiş yani.
Hayat kurtarıyor.
Ama
Bir anda bütün çocukların ağlamaları kesiliyor falan böyle.
aynen öyle, hakikaten bir anda bütün çocuk ağlamaları falan kesiliyor. Ama şunu da söyleyeyim, hakikaten bu üçüncü neslin bası çok iyi, çok kuvvetli. Sesi çok yüksek veriyor. Bir şekilde zaten hani müzik açarsanız da şey yapıyor ama dışarı daha fazla ses veriyor. Onu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeceğim, kulaklık videosu olduğu için. Bunu her videoda söylüyorum da mesela benim kulak yapımla mesela Gökalp'in kulak yapısı farklı. Yani benim bir kulaklıktan beklentimle Gökalp'in ki beklentisi farklı olabilir. Çünkü dinlediğin şarkı, dinlediğin türe göre kimisi çok yüksek sesli müzik dinlemeye alışkındır. Mesela ben bangır bangır istiyorum. Gökalp mesela o dinlemiyor.
Ben
Daha kısık sesli dinliyor müziği. Bunu da şuna bağlayacağım. Her kulak yapısı için adaptif equalizer var. Yani siz bunu fark etmiyorsunuz ama kulağınıza taktığınız anda üç ters frekansı vesaire sizin kulağınızın yapısına göre sesin geri yansımasıyla bir equalizer ayarı oluşturuyor. Kulağınızın yapısına göre ve onunla equalizer'ınızı kendisi otomatikman ayarlıyor. Yani normalde başka kulaklıklara girip uygulamadan equalizer'ı ayarlıyoruz ya kendimize göre.
Hı hı.
Bunda adaptif equalizer var ve iyi çalışıyor. Hakikaten ses konusunda bir şey diyemeyeceğim. Şunu fark ettim. Ses kaydı yine hepsinden koyarız, çekeriz, koyarız ama rüzgarda daha iyi. E, ikinci nesle göre. Biraz mikrofonu böyle içe mi almışlar, ne olmuş? Çok daha iyi çalışıyor. Başka ne farkı var? Sırçamalara, tere, suya dayanıklılık diyelim. Hem kulaklık olarak hem case olarak Dayanıklılık var. I P X dört sertifikası var bu kulaklıkta. Ee, Bluetooth beş sıfır var. Kasa olarak bu yeni çıkan üçüncü nesil ikinci nesile göre top, totalde ağırlığı hafif ama e, kulaklık başına baktığımızda sıfır nokta yirmi sekiz gram daha ağır bir kulaklığa sahip. Yani tabii onu hissetmeyiz bile ama bir gramın dörtte biri daha ağır. Onun dışında tabii ki de şarjı çok daha uzun ömürlü. otuz saate kadar totalde, kulaklığı takınca da altı saate kadar. Tabii kadar diyorum, dinlediğiniz şar- şeyle, konuşmayla vesaire değişebiliyor. Kulaklık pil ömrü sunuyor bize. Kolumu var ya, kendi kolumu kestim.
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Aynen, katırdadı böyle. Yani neyi anlatıyordum ben? Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu AirPods'ları case'ine koyup beş dakika beklerseniz de bir saate yakın dinle, dinlenme. <laughs> bir saate yakın dinleme süresi elde edebiliyorsunuz. Bu da bazı durumlarda hakikaten hayat kurtarıcı bir özellik. Evet, aslında çok tekniğe girmeden anlatabiliriz ya. Sonuçta hani Apple ses konusunda kendini kanıtlamış.
Yani.
Hani alıp da ben memnun kalmadım sesinden. Kaldı ki ses için alacaksanız zaten o fiyatlara göre farklı segmentte ürünler var zaten. Ben de burada yeri geldiğinde tanıtıyorum.
Zaten bu ekosistemdeysen alabileceğin daha iyi bir kulaklık da yok.
Aynen, yani hani Apple ekosistemine cihaz arası geçiş vesaire falan derseniz tamam, hani Apple almaya karar verirsiniz ama bir yandan da şöyle bir şey var. Tamam, ben AirPods kullanmak istiyorum ama kendimi zorlamalı mıyım? Atıyorum beş yüz lira fark vermeli miyim mesela? Mesela ben bütün gün telefonla konuşacağım ve kulağımda ağırlık yapmamasını istiyorum. beş yüz lira daha fazla vermeli miyim diye soracak olursanız bana ikinci nesil tercih edebilirsiniz, yani hakikaten götürüyor. Ama ben hani ya almışken iyi bir şey alayım. Bu arada hani Kasım dönemi işte mesela AirPods Pro'nun da fiyatı biraz düştü. Yak- yakınlaştı. Ben bu videoyu çekerken en azından Kasım ayına çekiyorum. Yaklaştı. Ya hani bir tık daha üzerine koyup Pro alırsam Active Noise Cancel özelliği de var. İyi bir seçenek midir? Evet, iyidir. Çok kullanırsanız. Ama hani ben e, ya yeni bir şey olsun istiyorum. Evet ama hani şey ya kulak içi sevmiyorum diyen birisi varsa mesela o seçenek bana uyuyor şu anda mesela. Ben bunu daha çok beğendim AirPods Pro'dan.
Ama burada pahalı olan daha iyidir mantığından ziyade bizim neye ihtiyacımız var onu bilmemiz lazım.
Aynen, hani onu bilmeniz gerekiyor. Yani şimdi mesela beyaz yakasındır. Hakikaten bütün gün telefonla konuşacaksın. Kulağın bir tanesini takayım dursun diyorsan ikinci nesil.
O zaman mesela beyaz yakaysan silikon rahatsız edici olabilir, ucunda silikon olması Pro'nun.
Zaten Pro bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor. Bunu yapacak bir şey yok çünkü kulağının içini tıkıyor.
Pro biraz daha hareket halinde olan insanlar için daha uygun olabilir sanki.
Evet. Ya bir de hani şey böyle atıyorum iki saat takıp sporunu yaptın, çıkarttın. Yani bütün gün kulağında kalacak bir yapıya sahip değil. Ha kimisinin kulak yapısı da der ki ben hiç rahatsız olmuyorum. Ona saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok yani. O yüzden hani biraz böyle ne istiyoruz, kimiz ona göre bir seçenek sunuyor aslında Apple. Zaten o yüzden de ikinci nesli kaldırmıyor. Ben şuna takıldım. Hani Pro'da da aslında beğenmediğim değil, alışamadığım bir özellik. Bu sıkmalı var ya. Yani ben ona çok takılıyorum. Yani sıkarken böyle kulaklık elimden kayıyor. Elim böyle tak ediyor. Kulaklık kulağımdan çıkıyor. Mesela bir kere uçakta düşürdüm hakikaten böyle. Sıkarken pıt etti.
Evet.
Şarkıyı değiştireceğim diye. Böyle yarım saat koltukta kulaklık aradım. O ben takılıyorum ona. İkinci nesildeki bu dokunma daha kullanışlı bana kalırsa. Ama tabii ki de o dokunmatik, tapmatik şeyi oraya koymak için de o sürücüyü biraz hani kısıyorsunuz vesaire. Hani onu aşağı alması Apple'ın için daha mantıklı tabii ki de. Burada bir Ar-Ge geliyor yani. E, eminim ki onlar da biliyordur. Çoğu kullanıcının aslında onun daha kolay bulduğunu.
İlk aldığımda sana sormuştum, hatırlıyor musun? Bunu nasıl durduracağım falan diye basmalı demiştim ve inanmamıştım ben mesela.
Evet.
Hani bu kadar para verdim gerçekten basacak mıyım diye.
Evet. Eski bir teknoloji gibi geldi değil mi? Hani hakikaten basılıyor mu falan diye böyle.
<laughs>
Aslında sıkmalı bir teknoloji. Teknolojik olarak çok daha iyi.
Dokunmatik olmaması çok garip hissettiriyor ama.
Aynen. Yani şey de yaptılar bir ara. Bazı firmalar sesi böyle kulaklığı böyle kaydırıyorsun sesi açma kısmı. O da olmuyor mesela.
Pro yanındayken.
Normalde çünkü hakikaten alıyorum, basıyorum şeye, şeffaf modsa şeffaf mod. İşte e, A N C ise A N C. Ben şeffaf modda kullanıyorum bu arada. Çünkü konuşurken birilerini duymam falan gerekiyor. Ya da işte böyle birisi bir şey söyleyince efendim anlamadım. Çünkü yarım saattir konuşmuş yanımda. Hani böyle çıkartıp etmem saçma geliyor bana. Şeffaf moda alışmaya çalıştım bu ara. Ondan da memnunum. Bu arada hani bunlar benim başıma gelen dertler, sıkıntılar. Hani sizin de böyle başınıza gelen ya da siz hangisini alırdınız, niye? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim ya da çünkü farklı insanların farklı deneyimleri de olabiliyor. Ben sonuçta bütün gün kulağımda kulaklıkla gezen bir insan değilim. Telefonumu açıyorum, konuşuyorum. Zaten ben bütün gün çekim yaptığım için benim telefonum da sessiz oluyor. Hani arayan arıyor arıyor. üç saat sonra ben gelip arıyorum herkesi. Çok böyle telefonla konuşan bir insan değilim. Spor yaparken çok ihtiyacım oluyor. Bir de bazen hani saçma da olsa atıyorum mesela evde maç var. Eşimle salonda oturuyoruz. Ben maçı televizyona izliyorum ama televizyona kulaklığı bağlıyorum. O durumlarda çok işime yarıyor. O da işte hani dizisi varsa şeyden, laptopundan falan izliyor. O kulaklık takmıyor mesela durumlarda. Çünkü bütün kulaklık taktığı için diyor ki ben kulaklık takmak istemiyorum.
He. Haliyle. Mesela ben ben eve gidince kulaklık takmak hiç istemem.
Yani ya da Yani bir de mesela Pro'nun şöyle bir avantajı var. Mesela yatağa yattığınız akşam yanınızda eşiniz uyuyor. Siz böyle tweet işte video izliyorsunuz, TikTok, TikTok. Sesi dışarı fazla vermiyor. Mesela bununla yaptım, azar işittim. Yat artık diye böyle bir isyanda bulundu. <laughs> Dışarı ses veriyor. Onu da söyleyeyim. Başıma gelenler benim bunlardı. Bu arada unuttuğum bir şey var mı? Onu düşünüyorum. Ses testine geçebiliriz. Heh, şey var. E, yenilik. Skin Detector diye bir şey var. Bir çip, yani bir sensör diyelim daha doğrusu.
Skin, skin detection sensor.
Aha, Skin Detection Sensor. Bu da şu, diğerlerinde optik bir sensör vardı. Hani cebinize kulaklığı çıkarıp cebe koyduğunuz zaman da bazen şarkı başlayabiliyordu. Ee, bunda direkt temas etmesi lazım derinize kulaklığın. Yani çıkarıp cebinize koyduğunuz zaman da şarkı durup başlamıyor kafasına göre. Pro'da başıma bir iki kere denk geldi ama çok da böyle denk gelmedi. Hani alıp böyle kulaklığı şöyle koyup efendim falan deyince bazen şarkı açılıyor vesaire bir şey oluyor. Bunda o sensörde mevcut, onu da söyleyeyim. Bir ses testi alalım. Ses testini, mikrofon testini sadece WhatsApp üzerinden yapacağım. Bilerek günlük hayata daha uygun olsun diye bir fikir verebilir. Hani video olarak yapmayacağım. WhatsApp'tan birer ses kaydı göndereyim. Mikrofonlarla kendimiz bir karşılaştıralım. Evet, şimdi öncelikle üçüncü nesil kulaklığımızı bir göster. Bu arada menüsünü de göstereyim şöyle. Uzamsal ses, kafa izlendi diyor. Şöyle isterseniz sabit ya da kapalı yapabiliyorsunuz. Bluetooth sekmesinden girersek de yine adını değiştirebiliyoruz. Ee, otomatik kulak algılama açık kapalı. Mikrofon genelde bu çok tek taraflı kullananlar için hani hangisini alırsanız oluyor ya da işte her zaman soldaki ya da her zaman sağdaki AirPod'u seçebiliyorsunuz. İyileştirilmiş pil şarjını kapatabilirsiniz ya da açabilirsiniz vesaire. Onun dışında uzamsal ses buradan açılıp kapatılabiliyor. Ben bir WhatsApp'tan Gökalp'e bir ses kaydı göndereyim.
Video ya da o ses kaydı uygulamasını kullansaydık.
Ya genelde hani video çekerek böyle göndermiyoruz ya sesleri. Yani herkes bir vlogger değil ya da herkes böyle bir ajanda değil, ses kaydı almıyor ya.
Yani.
O yüzden hani günlük hayata en yakın WhatsApp diye aslında WhatsApp şey yapıyorum. Yoksa daha kaliteli kaydederiz tabii ki de. Evet, merhaba selamlar. Şu an bu ses kaydını Apple AirPods üçüncü nesil kulaklıkların mikrofonundan duyuyorsunuz.
Direkt olarak WhatsApp'tan gönderiyorum. Bakalım nasıl duyacaksınız? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Dinleyeyim de. Ben hep böyle gönderdikten sonra dinliyorum. Yani ikinci nesil aynı gibi. Şimdi ikinci nesli bir deneyeyim. Şunu kapatıyorum.
Yanlış koymadın değil mi kılıflar? Şey, birbirine uyumsuz onlar mesela. İlk Pro'yu
Şeyi merak ediyorum. AirPod Pro ile acaba... Dur onu da gösterelim hadi. Çok merak ettim onu. Bu arada bu hani şey mesela ben olsam ikinci nesil üçüncü nesili aynı kasa yapardım. Yani ince uzun yapardım ama burada Apple ha, uyumlu değil abi, girmiyor. Oturmuyor case'e. Öyle bir eğim var. Bir eğim farkı var yani. Hakikaten bu daha böyle bir şey geliyor. Eğim olarak olmuyor. Burada Apple şey yapmış ya direkt. Hani artık hani eskiyle yeniyi ayırmış bir anda. Aa eski kulaklık var kulağında oluyorsun. Ben olsam ama hani klasik olmak için Pro serisini bu şekilde yapardım. Birinin diğerini eski kasadan uzun yapardım yani.
uzun.
Sonuçta bu T W S kulaklığın başlangıcı da hakikaten budur yani.
Evet.
T W S camiasına bu öncülük et. Neyse hazır bu öncülük etmişken bu ne işleyeyim? Farkındaysan gözüktü mü bilmiyorum ama sesi geçici olarak paylaşın diye bir şey çıktı.
O ne?
Yani atıyorum mesela Apple T V'de ikiniz televizyona bağladınız. Sen kendi AirPods'undan dinleyebiliyorsun. Ben kendi AirPods'umdan dinleyebiliyorum gibi.
Güzel özellikmiş.
Neyse ben şunu bağlayayım da. Bu çünkü eşimin artık benim oldu. Direkt geldi.
O ne kullanıyor şu an evde?
Şu an bugün kulaklıksız kullanıyor artık telefonu. Bilmiyorum. Şu çekimdeyken. Şu anda bakın onda ayar yok. Şimdi ikinci neslin menüsünü göstereyim hadi gelmişken de. Burada yine işte çift dokuma, sonraki parça vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu daha güzeldi bu menüye. Kulağı yine otomatik algılama, iPhone'a bağlan, mikrofon otomatik. Garantisi bitmiş zaten. Bunun da bir ses testini yapayım. Evet. Evet, merhaba selamlar. Bu ses kaydını WhatsApp üzerinden AirPods ikinci nesil kulaklıkta yolluyorum. Mikrofon kalitesi bu şekilde üçüncü nesille karşılaştırmanız için WhatsApp üzerinden gönderiyorum. Bakalım nasıl gidiyor. Dinleyeceğim bunu da. Bu arada ses kaydını bu şekilde gönderiyor. Konuşmada bu aynı gitmiyor yani. Onu da belirteyim yani. Çok başıma geldiği için söylüyorum kulaklıklar arasında. Ben günlük kullanımı daha uygundur diye gönderiyorum. Şimdi gelelim benim kulaklığa.
Özellikle çalışan birisi için şu anda bu evden çalışma üzerinde WhatsApp üzerinden gönderilen ses kayıtları çok daha önemli artık yani.
Aynen öyle. Bir de hani şey, araba kullanırken bile yani ben WhatsApp'tan yazıyorlar. Basıp konuşuyorum direkt. Şey olmuyor. Yalnız aktif gürültü engelleme de fark ediyor şimdi. Yani şimdi şu an AirPods Pro'yu taktık. Göstereyim bunun ayar şeyin kısmını. Bunun ayar kısmını göstereyim. Bunda gürültü engelleme açık kapalı işte AirPods'u basılı tutun yine gürültü denetimi burada yine ayarlayabiliyorsunuz. Kulaklık ucu uyum testi var bunda. Şöyle eğer ucundaki plastik sizin kulağınızla uyumlu mu, tam kapatıyor mu, açıyor mu onu gösteriyor aslında. Diğerinde adaptif equalizer olduğu için zaten kulaklık ucunda bir, herhangi bir şey takılmadığı için de bir şekilde dengeliyor frekans sürekli. Bunda tek fark aslında şunlar. Yine yine uzamsal ses vesaire var. Dur şunu da göndereyim. Evet, merhaba selamlar. Bu ses kaydını ise AirPods Pro'dan gönderiyorum WhatsApp üzerinden. AirPods Pro'nun mikrofon kalitesi WhatsApp üzerinden bu şekilde gidiyor. Bu da e, bilgi olarak dursun. Ee, bir de son olarak kulakta nasıl duruyor? Ona zoom girer misin? Yani şöyle hatta Pro'yu çıkartıp üçüncü nesli takayım.
Bir şey değişti mi hayatımızda?
Hmm, yani çok benzer duruyorlar uzaktan.
Yani. Yalnız hakikaten daha rahat duruyor. Yani şu an şu yine Pro bu.
Tam yan durmuyorsun ama çok şey, biraz yatay duruyorsun.
Tamam, şu an sadece AirPods üçüncü nesile geçtim.
Biraz da so- sola doğru döndür kafanı. Heh.
İyi mi?
Hı hı.
Yani hakikaten e, Pro gibi sıkmıyor ya. O bu, bu tıkanıklık şeyi var ya, her, ne yaparsan yap o geçmiyor. O açıdan biraz daha ferahlatıyor.
Bu bence görünüş olarak en kötüsü. Benim şahsi fikrim.
Benim şahsi fikrimde T W S akımını bu başlattığı için ben her zaman bu AirPods'un bu versiyonuna saygım büyük.
Çok büyük ya. VAR'dan gelecek kararı veriyormuşsun gibi duruyor.
Yani sana da şöyle söyleyeyim. Eğer bundan işte AirPods ne zaman çıktı? iki bin on yedi miydi? on sekiz miydi?
Daha, daha eski olabilir mi? iki bin on altı falan, iki bin on yedi.
Bilmiyorum işte. Hani onuncu yılında tekrar bu şekilde çıkartacaklar.
Renkler ne zaman geliyor ya?
Belki o zaman siyah da gelir işte onuncu yılı özel falan seri gibi. Evet, bu videoda özetle AirPods üçüncü nesli inceledik. Hangi alanda kullanılır, başıma neler geldi onları aktarmaya çalıştım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Açıklama kısmındaki link Hepsiburada, Hepsiburada yetkili bir Apple satıcısı aynı zamanda. Yani al, Apple ürünü alırken satıcının Hepsiburada olarak gözüküyorsa bilin ki o ürün orijinal Apple ürünü ve yetkili bir şekilde Türkiye garantisi de var. Her şeyde var. Bilginiz olsun. Çünkü bu dönemde, Kasım döneminde indirime girmiş olabilir. Pro'nun fiyatı üçüncü nesile yaklaşmış olabilir vesaire ya da işte ikinci nesil çok daha aşağı düşmüş olabilir. Bakarsınız güncel fiyatına ya da bu videoyu yıllar sonra izliyorsanız fiyat için bakabilirsiniz. Ne olmuştur bilmiyorum. O yüzden de gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Satıcı Hepsiburada'ysa Apple ürünü Türkiye ürünüdür ve orijinaldir. Onu da belirtmek isterim. Evet, böyle bir videoydu. Siz ne şekilde kullanırsınız? Alacak olsanız hangisini alırsınız? Niye onu tercih edersiniz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.